Tavuklu nohutlu kereviz çorbası. iki adet orta boy kereviz, beş adet tavuk but, üç adet havuç, iki adet patates, bir buçuk su bardağı haşlanmış nohut, karabiber, tuz. Tavukları haşlamak için bir tutam maydanoz, dört adet defne yaprağı, bir adet kuru soğan, terbiyesi için bir adet yumurta sarısı, yarım limon suyu, bir yemek kaşığı un. Sunumu için kereviz yaprağı. İlk olarak havuçtan başlayalım. Tırtıklayalım onu. Hı hı.
Aynen, çünkü en e, geç pişen sebzemiz havuç oluyor.
Gözlüğünü nasıl seçtin? Nereden seçtin? He?
Nursel'cim, ben böyle ilginç şeyleri takmayı seviyorum.
Şeyleri seviyorsun.
Hatta gözlük koleksiyonum var.
Hı hı.
Ee, bir Paris gezimde bu gözlüğü beğendim.
Hı hı.
Paris'ten başka hiçbir şey almadan bir tek bunu alıp geldim.
Çok mu geziyorsun?
Çok seviyorum gezmeyi. Gezerken yeni tatlar keşfetmeyi çok seviyorum. Biz ailece seviyoruz gezmeyi, tatmayı.
Hı hı. İnsan ufku gelişiyor gerçekten. Özellikle böyle ergenlik çağında çocukların imkanınız varsa hem kendilerine olan güvenleri geliyor, dillerini geliştiriyorlar.
Kesinlikle.
Gerçekten e,
Okumak, gezmek, dünya vatandaşı olmak gerçekten çok önemli.
evet. Yeni açanlar varsa tavuk suyu nereden çıktı derseniz biz e, kendimiz yaptık. Tavuk suyunu içine defne yaprağı koymuştuk. Bir tane soğan koymuştuk. E, bir yemek öncesi beraber hazırlamıştık. Bir de ne kattın içine sen?
Defne yaprağını söyledin mi?
Defne yaprağı, soğan, o kadar.
Maydanoz.
Maydanoz bir de.
Çünkü tavuğun o kekremsi tadı derler ya, onu alsın diye böyle baharatlandırmak gerekiyor.
Çok da güzel bir rengi oluşmuş bu arada. Hani pilava koy, neye koyarsan koy.
Kesinlikle.
Kerevizin faydaları saymakla bitmiyor. En önemli özelliği lif kaynağıymış. Çağatay sık sık bize empoze etmeye çalışıyor böyle hani lifli yiyecekler yiyin diye. O yüzden böyle şeyleri kaçırmayın lütfen. Özellikle kış geldi. Biraz değişik bir tadı var. Alışık değilseniz hemen ilk başta alışmanız zor olabilir. Ama senin şu an yaptığın tarifte eminim onun tadı anlaşılmayacak bile.
Kesinlikle ve gerçekten tam bir diyet yemeği aslında. E- Egelilerin bütün yemekleri esasında çok midevi ve kilo aldırmayan cinsten oluyor.
Havuç, patates, tavuk eti, çok güzel bir arpa şehriye ve nohutu var. Siz düşünün lezzetini.
Tenceremizi değiştirdik. Birazcık küçük geldi.
Şimdi haşladığımız tavuklarımızı da ekliyoruz Nursel'cim.
İçinde bir daha tekrarlayayım. Patatesi, havucu, kerevizi, kerevizin sapını koydun. Ondan sonra tavuğu var, arpa şehriyesi var, nohutu var. Var mı unuttuğum bir şey? Yok.
Yok.
Gayet besleyici bir çorba.
Yok. Şimdi baharatlarını da koyuyoruz. Karabiber
Tam hasta çorbası.
ve tuzumuzu. Sağlık diyelim.
Aynı tarifi mesela küp küp değil de rende olarak da yapabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum.
Tabii tabii kesinlikle yapabilirsiniz.
Ben de terbiyeni hazırlıyorum şekerim.
Evet.
Yumurta sarısı.
Yumurta sarısı, un ve limonla terbiyelendireceğiz çorbamızı.
Ununu da koyalım.
Lütfen koyalım.
Bir kaşık. Tencerem büyük. Birazcık da kıvam verecek.
Aynen. Bunu tabii ki şimdi ne yapıyoruz? İnceltmemiz gerekiyor.
Alayım mı? Biz bununla cebelleşirken günün videosunu izleyin siz de. Nisa bebenin şeftali ile olan aşkı. Uzaklaştırdığı anda ağlıyor. Gözyaşıyla ağlıyor. Ben onun gözyaşına kıyamam.
Yediriyoruz çorbamıza. Bir kıvam alacak.
Vallahi müthiş bir çorba yaptın. Ben de etini çıkarayım artık fırından. Sıcak kalsın diye biraz da fırında tuttuk.
Efendim.